Seni sevdan ile yandı yolumuza, dalgalansın Karadeniz'e. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza, dillerden düşmez bu aşkımıza. Güzel günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz senin hatırına. Anıların hatırına, düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralında. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralında. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna.
Selamünaleyküm. Vallahi burada herkes böyle genç görmek çok güzel böyle. Genç arkadaşları görmek. E bu akşam da burada Sadri abi aradı. Dedi bu akşam dedi bir çay içelim. Hem de dedi bir konuşma, bir e, oğlu için bizi buraya topladı. E, genç kardeşlerimizi de siyasette görmek bizi de mutlu ediyor. Allah muvaffak eylesin.
Amin.
Allah sonuna getirsin.
Amin.
Hayırlısı olsun diyelim.
Ee, bizim genelde Rumeli camiasının asıl sorunu şu. Yani biz hep küçük düşünüyoruz. Maalesef büyük düşünemiyoruz. Çıkan belediye başkanı aday adaylarına bakıyorsun. Bir tane Rumeli yok. Ya Giresunlu ya Trabzonlu. İşte Metin Doğan'a baktığımız zaman Tunceli. Bizden bir kişi yok. Bu çok üzücü. Ee, biz, bizim camia olarak bunları düşünmemiz lazım.
Evet.
Ama bu konuda çok eksiyiz.
Doğru.
Ee, Allah ne diyeyim? Bize akıl fikir versin diyeyim.
Hayırlısı olsun. Amin. Amin.
Öyle diyeyim.
Amin. İnşallah toparlanacağız.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle bize bugün burada misafirperverlik örneği gösteren Emektar Başkanımız, Yıldız Spor Kulübü Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tüm Rumeliler Türkleri Derneği Başkanım, Köprülüler Derneği Başkanıma saygılarımı sunuyorum. Ve burada bulunan benimle beraber yol yürüyen yol arkadaşlarım, kardeşlerim ve değerli büyüklerimi saygıyla selamlıyorum. E, meclis üyeliği işlemlerimi resmi olarak tamamladım. E, burada sizleri görmek tabii ki benim de gücüme güç katıyor. Ben de doğma büyüme Zeytinburnuluyum. Bugün burada e, Balkan insanıyla kendi çevremde olmaktan da çok gurur duyuyorum. Balkan insanının aslında çok başkanımızın dediği gibi küçük düşündüğünü ben de düşünüyorum. Biz aslında kalıplarımızdan daha büyük bir milletiz. E, yaklaşık altı yıl önce Makedonya'ya hem eğitimim hem de iş hayatı için kısa süreli bir ikamet ettim. Ve orada Fraşer Köyü'nde Şemsettin Sami, Köprülü'de Kazım Özalp, Kosova'nın İpek şehrinde Mehmet Akif Ersoy, en önemlisi Makedonya'nın Kocacık köyünde Mustafa Kemal Atatürk'ün de hemşerisi olduğumu daha iyi anladım, daha iyi bir benimsedim.
Buraya aynı şekilde yola çıkma amacım belediyecilik vizyonunu yeniden Zeytinburnu ve Ömer Arısoy vizyonuyla yürüme hevesiyle çıktım. Yıllardır kültür ve turizm sektöründe faaliyet gösteriyorum. Zeytinburnulu bir evlat olarak turizmci kimliğini, kültür kimliğimle hizmet etmeye çalışmak istiyorum. Meclis üyeliğinin bir statü veya belirli bir yaşa gelmiş insanların onur edilmek için verilmiş bir makam olmadığını biliyorum. Bu makamda en önemli şeyin çok çalışmak, çok koşmak, çok emek vermek gerektiğini biliyorum. Ben de aynı şekilde çok koşacağıma, çok emek vereceğime, daha çok eee özverili olacağıma inanarak bu yolda yürüyorum. Benim için açıkçası başarı sonuçla ölçülmüyor. Bugün burada bu kanaat önderlerimizin, dernek başkanlarımızın, eee, büyüklerimin bu masada, Rumeli camiasının bu masa etrafında toplanması açıkçası benim için en büyük gurur, başarı ve onur olduğunu düşünüyorum. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ve Emirhan için bu gece Yıldız Spor Kulübü'nde hep beraber hayırlı etmek için toplandık. İnşallah siyasi hayatı daha güzel olacağına, genç kardeşimiz, çalışkan, yiğit bir kardeşimiz olduğu için biz yanında devamlı olacağız. AK Parti aday adayı olduğu için de beni çok sevindirdi. Çünkü gençlerimizin değerlere değer katacak bir kişiliğe sahip olduğunu ben biliyorum. Ama siyasetin uzun soluklu bir yol olduğunu bilmeleri lazım. Sabredecekler, yolları daha uzun, genç yaşta olduğu için sağa sola kayıp gitmeyecekler. Duruşunu iyi sergileyecek. Çünkü geleceğin siyasetçileri temin Sayın Sokneller Başkanı Rumeliler hakkında söylüyor. Hayır. Bizde potansiyel var. Sadece yavaş yavaş dışarı çıkarmaya çalışacağız. Kolay iş değil. Ben diyorum ki hakikaten siyaset uzun soluklu bir yoldur. Sabredeceksiniz, mücadelenizi vereceksiniz. Hemen ufak bir şeyde kaybolup gitmek, başka tarafa kaymak olmaz. Siyasetin etiklerine yanlış. Durduğun yeri bileceksin. Senin karşıdaki büyüklerinde ona göre sana bakacak, sana dikkat ettikleri zaman hiç olmazsa arkamda bu gençlik geliyor. En azından bugün olmazsa yarın bu çocukların geleceği vardır diyebilecek liderler var. Hemen iki dakikada, üç dakikada benim istediğim olmadı deyip sağa sola kaçanlar, çobanın sürüsünden ayrılanlar muhakkak kaybolurlar. Yıllardır biz bu siyasetin içindeyiz. Derneklerdeyiz, görev yaptık. İşte burada arkadaşlarımız, dostlarımız, dernek başkanlarımız, çoğu yönetim kurulu üyeliği yapan bütün kardeşlerimiz burada. Herkes edebiyle, adabıyla yerinde durmalı. Ufacık bir şeyde sağa sola savrulmamalı.
Derenin içindeki giden suyun içindeki çöp gibi olmamalı. Nereye gideceği belli değil. Bir fikri, bir ideolojisi olup onun üzerinde çalışmalı. Bak Emirhan kardeşimiz çok çalışkan biri olduğunu ben biliyorum. İnşallah iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Biz Yıldız Spor olarak yanındayız. Rumeliler olarak yanındayız. Bütün başkanlarımız da burada. İnşallah kardeşimize geleceği hayırlı uğurlu olsun. AK Parti'de iyi yerlere geleceğine ben inanıyorum bu kardeşimin. Hepinize ya, buraya gelip teşrif ettiğiniz için camiamız adına hepinize teşekkürler ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden düşmez bu aşkımıza. Güzel günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz senin hatırına. Anıların hatırına, düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük hep kralımıza. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük hep kralımıza. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna.